Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yanımda kuzenim var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar size oturduğunuz yerin hiç ayağa kalkmadan, hiç kendinizi yormadan nasıl gezebilirsiniz ve mobilden arkadaşlar. Onu göstereceğim. Hatta kuzenim de bilmiyor.
Evet.
Konusunu yeni öğrendi. O da benden öğrenecek. Yani arkadaşlar tekrar anlatayım. Mesela evinizde oturuyorsunuz. Mahallenizi gezmek istiyorsunuz. Hiç ayağa kalkmadan telefondan gezebiliyorsunuz arkadaşlar. Nasıl mı? Hemen geçelim. Arkadaşlar şimdi kamerayı sağ tarafa aldım. Çünkü haritalar uygulamasına gireceğiz. Her telefonda olduğu gibi haritalar uygulamasına giriyoruz. Galiba güncelleme gelmiş, arması değişmiş. Arkadaşlar şimdi şu resmi bu tarafa alabilirim. Arkadaşlar şimdi üst tarafta arama kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Bulunduğunuz konumu buraya yazıyoruz. Ben bizim evin oradaki bir tane marketin ismini yazacağım. Zaten yazmıştım arkadaşlar. Altta var. Şimdi ben konumu yazdım. Buradaki bir resim çıkıyor arkadaşlar. Size kalemle orayı göstereceğim. Şu kare şurada. Oraya tıklıyoruz. Ve arkadaşlar benim evim burası. En üst kat.
Evet.
Arkadaşlar buradaki mavi yola böyle basarak, ittirerek mahallenizi böyle rahatça gezebiliyorsunuz. Hatta durup 360 derece dönebiliyorsunuz.
Yani arkadaşlar çok iyi.
Aynen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar kısa bir duyuru yapacağım. Şu tarafta arkadaşlar, özür dilerim, şu tarafta Ali'nin kanalının linkini koyacağım. Ve açıklama kısmında da linkini bulabilirsiniz.
Abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Bay bay.